Evet. Paragraf sorumuza geldi sıra. TFF Süper Lig maçlarında kullanılan çizgi teknolojisi için geliştirilen bir bilgisayar programında topun kale çizgisine olan uzaklığı hesaplanmaktadır. Programda top saha içinde bir noktada ise kale çizgisine olan uzaklığı hesaplanır ve bu uzaklığı ekrana pozitif olarak yansıtır. Top saha dışı bir noktada ise kale çizgisine olan uzaklığı hesaplanır ve ekrana negatif olarak yansıtılır. TFF Süper Lig'de oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçında çizgi teknolojisine başvuran hakem ekranda ifadesini görüp gol kararı vermiştir. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Gol kararı vermişse arkadaşlar ne olması lazım? Topun kale çizgisine uzaklığı negatif olması lazım değil mi? Ben öyle anladım yani.
Bence de öyle.
Top saha içinde bir noktada ise kale çizgisine olan uzaklığı hesaplanırken, yani şöyle düşünün, sahamız bu. Şurada kaleler var. Top içeride bir yerde ise kaleye uzaklığı pozitif hesaplanıyor. Eğer top sahanın dışındaysa, yani sahanın dışında demesi kalenin içinde olur değil mi? Şuralarda bir yerde ise o zaman da negatif olarak hesaplıyor. Yani bizim hakem gol kararı verdiğine göre sahanın dışında bir yerde, yani kalenin içinde bir yerde olmalı diye düşünüyorum. Öyle anladım. Gol için topun çizgiyi tamamen geçmesi gerekmektedir. Tamam. Biliyoruz onu zaten. Evet, yani şu eşitsizliği çözeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da köklerimiz neler? 5 bölü 2'ye 6. İşaretimiz ikisinin çarpımından gelecek olan artıyla başlıyoruz. Artı, eksi, artı. Eksileri istiyor bizden arkadaşlar. Topun çizgiyi tamamen geçmesi gerekmektedir dediği de sanırım eşitlik olmasın diyor. Yani kesinlikle negatif olmasını istiyor. O yüzden eşitliği de almıyoruz. Yani 5 bölü 2, 2,5 ile 6 arasındaki tam sayıları istiyor arkadaşlar. 3, 4, 5'tir diye düşünüyorum. Tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Bunları toplarsanız arkadaşlar 7, 12 yapacaktır diye düşünüyorum.
12.
Evet.
Bir önceki sorumuzda olduğu gibi burada da grafikle desteklemiş soruyu. Bütün çarpanları yazacağım şimdi arkadaşlar. Nedir bu çarpanlar? Şuradan ne gelir? Artı eksi 3 gelir arkadaşlar. Çünkü bu x eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımıdır. Yani iki kare farkıdır. Buradan gelecek köklerimize bakalım. Buradaki köklerimiz bakın eksi 5, 2, eksi 2 pardon ve 4. 3 tane kök de buradan geliyor. Yalnız burada özel bir durum var yine. Her soru yeni bir şey gösteriyor bize. Eksi 2 arkadaşlar çift katlı köktür. Çift katlı köktür. Neden çift katlı köktür? Şimdi çift katlı kökte işaret değişmiyordu değil mi? Bakın bu bir tek katlı kök. Neden tek katlı kök aslında? Eksi iken fonksiyonumuz artıya dönüşmüş. Yani işaret değişmiş. O yüzden burası tek katlı bir kök olduğunu anlıyoruz. Ama burada bakın artı olarak geliyor değerler. Eksi 2'de 0 olduktan sonra işaret değişmiyor ve artı olarak devam ediyor dikkat ederseniz. O yüzden bunu çift katlı, yani x eksenine teğetse eğer fonksiyon orada çift katlı kök vardır diyeceğiz. Burada yine artı artı gelirken eksiye dönüşmüş ve tek katlı kök olduğunu anlıyoruz. Şu eksi 2 çift katlı kökümüz, o yüzden onu şöyle bir daire içine alalım ve bütün kökleri yine tabloya yazalım arkadaşlar. En küçük eksi 5 var sanırım. Sonra eksi 3 var. Sonra eksi 2 var. Sonra 3 var. Sonra da 4 var. Bir sürü kökümüz var bakın. Kafamızı karıştırmasın ama tek katlılar ve çift katlı kökümüz. Bunlar yine tek katlı. Şimdi sağ taraftan hangi işaretle başlayacağımıza nasıl karar veriyorduk arkadaşlar? Bakıyorum bunun işareti nedir? X karenin işareti yani artı. Bunun işareti nedir arkadaşlar? Bunun işaretini belirlerken ne demiştim? Fonksiyon grafiğine sağdan yaklaşırken neyle geliyoruz? Bakın eksiyle geliyoruz. O zaman bunun işareti eksidir. Artıyla eksinin çarpımından da sonuç ne olur? Eksi olur. Yani eksiyle başlıyorum. Buradan sonraki kuralımız aynı arkadaşlar. Eksi, artı, eksi, eksi. Bakın çift katlı olduğu için değiştirmedim. Artı, eksi diye geldik sonuna kadar. Son olarak şunu da söyleyelim. Büyük eşit sıfırlar diyor arkadaşlar. Yani artıları istiyor bizden. Bir de sıfır olduğu noktaları. Bakın bütün köklerde sıfır oluyor değil mi? O yüzden her bir kökü alıyorum.
Şimdi çözüm kümemizi yazarken bir şeyi unutmayacağız burada. Taradığımız alanlar dışında dahil olan tam sayılar da var. Bakın eksi 2 gibi. Bunu unutmayın. Çünkü genelde taralı alanlara gider gözümüz. Bu onların dışındaki sayılarda eğer işaretlenmişse bunları da almamız gerekiyor. Evet, çözüm kümemiz eksi 5, eksi 3 kapalı aralığı. Birleşim 3, 4 kapalı aralığı. Birleşim ne var bir de? Eksi 2 var. Sadece eksi 2 olduğu için eksi 2'yi küme paranteziyle gösteriyoruz. Böyle bir çözüm kümesiyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani bu tarzda gelebilecek ileri düzey sorulardandır bu. Bunun çarpımlısı var şu anda elimizde. Bölümlüsünü veya işte bunun altına bir rasyonel daha, bir çarpan daha payda yazabilir. Bu tarz sorularla karşılaşacağız.